Hocamın dediği o değişim motivasyonunu yaratabilecek miyiz yeni nesilde ve hani mantık azabı diyorsunuz ya siz, o mantık azabı hissini uyandırabilecek miyiz bu nesilde?
Ben bu masanın karamsarıyım galiba. <laughs> Çünkü özellikle yeni ortaya çıkan yapay zeka teknolojileri vesaire sebebiyle ben artık yeni neslin bilişsel yeteneklerinin biraz törpüleneceğini e, düşünüyorum.
Hı hı.
Yani insanın bir değişim sürecine girdiğini, bu değişim sürecinin şu an demokratik ve özgür ülkelerde kompanse edilebileceğini, çünkü bir şekilde zaten sisteme güven duyularak sistematik ilerleyen ülkeler oldukları için.
Hı hı. Hı hı.
Ama
Hocam o şey diye de düşünülemez mi? Hani daha bilgili birine, ki yapay zekanın bilgisi çok fazla, danışıyorsunuz gibi. Yani hocaya e, danıştığınız şeyi öyle de kullanılabilir.
vallahi hocam son finalleri okuduğumdan beri öyle düşünüyorum.
Anladım.
<laughs> Yani vizede yani evet ChatGPT kullanarak yapmaya çalışanlara sıfır vermiş olmama rağmen finalde yine aynı girişimde
O kopya direkt. Evet.
Belki hani bu çağın becerisi de onu kullanma becerisi olacak
bulunduklarından ötürü. Yani şöyle ya bu
Kola,
herhalde, değil mi?
bambaşka bir konu olduğu için
kolaya kaç, kolaya kaçma.
Evet, maalesef.
çok detaya girmek istemiyorum.
Öyle olursa iyi değil.
Ama nasıl ki hani şu an bu cep telefonları bizim pek çok becerimizi
Evet.
Hı hı.
yerine aldı. Telefon ezberlemiyoruz, adres öğrenmiyoruz.
Yol.
Yol tarif edicisi.
Hani hiç kimse için biz yardım alıyoruz. Tamam çok güzel ama hakikaten de yani F M R I ile falan çalışmalar yapılsa artık insanların bir şehrin üç boyutlu haritasını düşünerek bir adres bulma becerileri falan gerçekten yitirilmiş durumda. Ve dolayısıyla ben biraz daha önümüzdeki neslin böyle olacağını düşündüğüm için sadece Türkiye'ye has bir durum değil ama genel olarak gelişmekte olan ülkelerde e, bilişsel bir törpülenme ve geriye gidişin söz konusu olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu sürece hazırlanmamızın, hazırlıklı olmamızın tek yolu da işte biraz daha özgür, biraz daha bilimsel e, bir ortam yaratmak ve yine e, tekrar sistemi güvenilir hale getirmek.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir hukuk devleti
Hı hı.
Evet.
olmak, kanunlar yapmak, sistem oluşturmak, keyfi davranışları engellemek.
Liyakat. Evet.
Evet.
Gerçekten insanlığın çıkış yolu bu. Yani sadece Türkiye'nin değil, insanlığın çıkış yolu bu şartlar altında böyle.
Hı hı.
Hele ki iklim değişikliği, su savaşları vesaire gibi şeyleri düşünürsek, yani çıkış birlikte sistematik, akılcı ve rasyonel hareket edebilmekten geçiyor.
Evet.